Güzel bir besin ağı sorusuyla karşınızdayız. Besin ağının tanımını vermiş. Besin ağını zaten bilmeyen öğrencimiz kalmadığını düşünüyorum. Gerekirse tanımı da okuyun. Aşağıda canlıların beslenme durumlarını gösteren bir besin ağı verilmiştir. Besin ağı incelendiğinde yukarıda verilen yorumlardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Birinci yorumumuz, kartal her iki besin zincirinde de son tüketici konumundadır. Besin zinciri biliyorsunuz ki üreticilerle başlar. Otumuzla başladı. Çekirge, kuş, kartal. Sonrasında tekrar otumuzla başladı. Tavşan, tilki, kartal. Demek ki kartal son tüketicidir. Son Mohikan filmini izlediniz mi bilmiyorum ama son Mohikan'dır diyesim geldi. iki. Serçe sayısında yaşanacak azalma çekirge sayısını olumlu, tilki sayısını olumsuz etkiler demiş. Sevgili öğrenciler, serçe dediğimiz şey kuştur. Kuşu yiyen canlı kim? Kartal. Serçe sayısı azalırsa kartalın alternatifi azalacaktır. Kartalın alternatifi azaldığı için kartal tilkiye yüklenecektir. Tilki sayısı da ne yapacaktır? Olumsuz etkilenecektir. Doğru ifadedir. Besin ağında verilen üretici sayısında yaşanacak artış. Üretici dediğimiz fotosentez yapan canlılar, tüketici canlılar olumlu yönde etkiler. Bu her zaman böyledir. Üretici canlıların artışı olumlu, azalışı ise olumsuz etkiler. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizlerin çözmesi için buraya bırakacağım sorumuz Muga Yayınları'nın çok güzel bir sorusu. Sorular karışmasın diye şu şekilde kapatayım diğer soruyu. Ve görüldüğü gibi enerji piramidi sorumuz var. Güzel bir soru. Sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum. Kanalımızı beğenen, yorum yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizler de kanalımızı, videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere gençler.